Evet sevgili dostlar, hepinize selamlar. yirmi dokuzuncu hafta Spor Toto bülteninde olan on beş karşılaşmayı değerlendirmek üzere bu yayınımızda sizlerle birlikteyim. Yaklaşık iki haftadır e, Spor Toto videolarına bir ara vermiştik ki çok sayıda mesaj ve yorum geldi sizlerden. Hemen hemen her iddia videomuzun altına iki tane, üç tane dostumuz fix bir şekilde Spor Toto yok mu, Spor Toto gelmeyecek mi bu hafta, Spor Toto olmayacak mı, Spor Toto'yu bıraktınız mı diye çok sayıda yorum geldi. Bana özelden çok fazla ulaşanınız oldu. Öncelikle bu ilgi ve alakanızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu anlamda beni çok mutlu etti. En azından e, Spor Toto yayınlarımızın, şu ana kadar yapmış olduğumuz yayınların, orada e, sizlere vermiş olduğum bilgilerin, paylaşmış olduğum tercihlerin bir değeri, bir karşılığı olduğunda e, görmüş oldum. Dediğim gibi teveccüh göstermeniz benim açımdan kıymetli arkadaşlar ve artık bu hafta özelinde de bu ilgi ve alakada çok fazla kayıtsız e, kalamayacağımı düşünerek yirmi dokuzuncu haftayı değerlendirmek istedim sevgili dostlar. Tabii Spor Toto'yla alakalı sıkıntımız, daha doğrusu en büyük sıkıntımız zaman sevgili dostlar. Biliyorsunuz biz iddia içerikleri ağırlıklı bir kanalız. İddia e, analiz videoları üzerinden ağırlıklı olarak ilerleyen bir kanalız. Yine ücretli gruplarımız var iddia üzerinden ilerleyen. Oradaki dostlarımıza tabii en e, kendimizce doğru gördüğümüz tercihleri günlük olarak sunmaya çalışıyoruz. Oraya ciddi mesai veriyoruz. Karşılaşmaları izleyip takip etmemiz gerekiyor. Bir yandan kendi işlerimiz var. Haliyle sevgili dostlar Spor Toto'ya da vakit ayırmak tüm bunların yanında inanın ki çok kolay olmuyor. E bir de on beş karşılaşmanın onu Süper Lig'den, Süper Lig gibi sağ solu belli olmayan, teknik analizi çok fazla mümkün olmayan bir ligden Süper Lig'i mutlaka izlemek gerekiyor karşınıza geçip bu değerlendirmeleri yapmak için. E, özet görüntüleri tabii bütün maçları izleyemiyoruz. Dönüp bazılarının özetlerini izlemek zorunda kalıyoruz. İkili analizleri, takımların rekabetlerini araştırmak, hakikaten bunlar özetle çok büyük bir mesai, çok büyük bir zaman sevgili dostlar. E, o yüzden dediğim gibi zaman zaman Spor Toto videoları yayınlayamadık. E, fakat yapacak bir şey yok. E, sizler istiyorsunuz ve ben de yayıncı olarak tabii ki izleyiciye istediğini vermek durumundayım. Ancak ve ancak sevgili dostlar sizlerden de bu konuda güzel bir karşılık açıkçası e, bekliyorum. Yani siz bana, ben size. Yani win-win, kazan kazan durumunun burada devreye girmesi lazım arkadaşlar. O güzel parmaklarınıza, güzel ellerinizle beğeni tuşuna tıklatmanızı rica ediyorum. Yani güzel bir beğeni alalım. Şöyle yüksek bir enerji, sinerjiyle videomuza girelim. Umarım tercihlerimiz de aynı e, paralellikte güzel bir şekilde seyretsin. Abone olmadan kanalımızı takip ediyorsanız abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Bir türlü altı bin aboneyi geçemedik. Yaklaştık o eşiğe ama bir türlü ne yazık ki deviremedik. O konuda da desteklerinizi bekliyoruz. Özellikle ilk kez izleyen dostlarımız varsa da abone olmanız önemli. Yani bu beğeni tuşu, abone ol tuşu, bunlar tamamen bedava arkadaşlar. Free, ücretsiz ama bize katkısı çok fazla ve hani bu zaman e, darlığı arasında da Spor Toto videolarımızın devamlı açısından da bu e, konulara önem göstererek, özen e, göstererek, önem vererek bizleri motive etmeniz. Tek ricam sizlerden bu arkadaşlar. Şimdiden de destek verecek tüm dostlarıma da özellikle teşekkür ettiğimi söyleyeyim arkadaşlar. E, tabii çok zor maçlarımız var. E, kendi nacizane düşüncelerimi, analizlerimi paylaşacağım sizlerle. E, hani kolon üzerinden de tabii ilerleyebilirsiniz ama hep söylediğim bir şey var zaten. Birebir aynı tercihleri oynamanız hem e, sizlerin hem benim açımdan çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Mutlaka farklı farklı serpiştirmeler, denemeler, kendi fikirlerinizi harmanlamalar yapmanızı tavsiye ediyorum. E, hemfikir olmadığınız, yani aynı fikirde olmadığınız tercihlerde de kendi fikirlerinize öncelik verin arkadaşlar ki vicdani olarak da içten içe e, rahat olmuş olursunuz diyelim ve e, daha da vakit kaybetmeden arkadaşlar ilk karşılaşmamızı şöyle ekrana verelim. Bir de şöyle bir not almışım. <laughs> Çok fazla beraberlik potansiyeli olan bir hafta diye gerçekten öyle düşünüyorum. Zaten birçok beraberlik tercihim de olacak ama eskiden videolara yazardım böyle işte beraberlikler haftası mı, dikkat çok beraberlik çıkabilir falan diye. Ne zaman yazdıysam arkadaşlar ya kapağı ya işte e, başlığa hep bir iki bitti karşılaşmalar. O yüzden bıraktım artık sizleri de etkilememek adına. E, dilerseniz farklı bir <laughs> kolonda da benim beraberliklerime bir iki alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir zaman zaman talihsizlikler de oluyor ama e, ya çok gerçekten çok beraberlik maçı var gibi, potansiyel olarak en azından var gibi duruyor. Değerlendireceğiz, konuşacağız arkadaşlar. Beğenilerinizi gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone oldularsa ilk maçımızda e, başlayalım değerlendirmelerimize. Evet, Alanyaspor Adana Demirspor maçı. Tabii Fenerbahçe'ye karşı e, Kadıköy'de puanı alan bir Alanyaspor. Fatih Tekke'yi o, o karşılaşma yönelik analizini, stratejisini tebrik etmek lazım. Yani çok doğru bir oyun planı. Hani hakem e, tabiri caizse biraz daha belki hakkaniyetli olsa, çok fazla devreye girmese Fenerbahçe lehine e, belki de Alanyaspor üç puan alıp dönecekti ki Fatih Hoca da zaten son dönemlerde yerli hocalar arasında en potansiyelli olanlarından biri. Net bir şekilde bu işe kafa yordu. Gerçekten işi bildiği, futbolu bildiği belli oluyor. Zaten biliyorsunuz tek tük işte yeni jenerasyon dediğimiz hocalar var. İlhan Palut Hoca fena işler yapmıyor. Çağdaş Atan Başakşehir'e kadar geldi. Belki bir Trabzon ya da Beşiktaş yapma ihtimali önümüzdeki yıllarda olabilir. Mesela Kayseri'den gönderildi ama Recep Uçar Hoca yine önemli hocalardan biri. Bence İstanbulspor'un başındaki hoca Osman Zeki Korkmaz Hoca da hiç fena değil potansiyel olarak. Yani var. dört tane beş tane de olsa önemli genç jenerasyon teknik adamlar var. Umarım sayıları da artar ya da daha alt liglerde bilmediklerimiz de varsa umarım iyi noktalara gelirler. Hak ettikleri noktalara gelirler diyelim. Tabii e, Alanyaspor Fenerbahçe maçında moraliyle burada bir de iç sahada daha da etkili olduğu yer. Bu kadar kötü bir Adana Demirspor'a karşı tabii ki galibiyet alabilir arkadaşlar. Yani maç sonucu biri herhalde değil mi? Es geçemeyiz yani bütün kolonlarımızda en azından birçoğuna yazmak durumundayız gibi gözüküyor. Ee, Adana Demirspor'da en son Kasımpaşa'ya karşı üç gol yiyerek dağılmıştı o karşılaşmada. Tabii işte üç sıfırdan sonra Kasımpaşa, düzeltiyorum, Demirspor böyle etkili gibi gözüktü falan ama Kasımpaşa sevgili dostlar, Kasımpaşa'da savunma zafiyetleri olan yumuşak bir takım. Yani rakibin oynamasına izin veren bir takım. O maçın e, son bölümü, son yirmi beş otuz dakikalık bölümü, yani Kasımpaşa üstünlüğü aldıktan sonraki, üç sıfırı bulduktan sonraki bölümü yanıltabilir. Demirspor'da ciddi sıkıntılar var ve Hikmet Hoca'nın işi hiç ama hiç kolay gibi de gözükmüyor. Bu karşılaşmadaki tek sıkıntı Alanyaspor açısından ne olabilir? Büyük takımdan alınan puanın rehavetliği belki olabilir. Bu psikolojik durumu, bu mental durumu teknik heyet hallederse, oyuncular ciddiyetle çıkarlarsa ben Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum ama halledemezlerse de karşılaşmanın beraberliğe sekme ihtimalini görüyorum. Demirspor galibiyeti benim açımdan çok sürpriz olur. Yani futbol bazında sadece bakarsak çok sürpriz olur. Yani Türkiye Süper Lig burası. Tabii ki e, bir V A R kararı, bir hakem falan vesaire, bilmediğimiz ekstra e, faktörler vesaire, bunlar devreye girebilir. Tabii ki Demirspor'un da deplasmanda kazanması sürpriz değildir ama benim değerlendirmem bir ve sıfır yönünde oldu. Ağırlıklı olarak da Alanya galibiyeti üzerinden e, bir değerlendirme yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Evet, geçtik Ankaragücü Galatasaray maçına. Tabii e, bugün e, yaklaşık bir, bir, birkaç saat önce haberler düşmeye başladı e, ajanslara. Eryaman Stadı'nda oynanacak karşılaşma. Ben buradan Türkiye Futbol Federasyonu bir kere kınıyorum. Yani bu iki takımın oyuncularını, e, oyuncularının sağlığını o stada maçı vererek ısrarla bütün kamuoyu tepkisine rağmen vererek e, riske attıklarından dolayı kınıyorum. Bir kere bu konuda çok ciddi sınıfta kaldılar. Galatasaray biliyorsunuz e, Perşembe günü Sparta Prag'la zor da ben, bana göre zor bir karşılaşma oynayacak iç sahada. Fiziksel olarak yıpranacağı bir karşılaşma. Hiç fena bir rakip değil Sparta Prag. Zaten e, yine Perşembe iddia analiz programımızda da bahsettim o karşılaşmadan da. Dilerseniz yorumlarını da oradan dinleyebilirsiniz. Kanalımızda video duruyor. Yıpranacak Galatasaray. Ankara'ya gidecek. Çok zor bir zeminde oynayacak. Ankaragücü iyi bir e, takım ne olursa olsun. Maçta seyirci de olacak artık. Ankaragücü'nün cezası da sona erdi. Zor bir karşılaşma. Yani burada Ankaragücü puan alabilir sevgili dostlar. Bu tüm anlattıklarım çerçevesinde bir Ankaragücü e, sürprizi gelebilir. Neyle gelebilir sürpriz? Kazanabilir mi? Ben sanmıyorum. Yine de Galatasaray'ın ciddi bir ağırlığı şu dönemde özellikle iyiden iyiye ligde hissediliyor. E, Galatasaray galibiyeti zaten maçın beklentisi. Kısır bir maçın sonunda, bir mücadele maçının sonunda Galatasaray mesela tek farklı kazanabilir burada. Barış Alper'in böyle bir araya kaçacağı pozisyonda yapacağı bir plaseyle vesaire galibiyet alabilir ama beraberliği de atlamakta fayda görüyorum. sıfır ve iki sevgili dostlar, bu karşılaşma yönelik sizlere önerim olacak dolayısıyla. Evet, Antalyaspor İstanbulspor karşılaşması normal şartlarda Antalyaspor'un e, herkes tarafından rahat bir şekilde geçmesini beklediği bir karşılaşma. Tabii ki İstanbulspor artık günden güne umutlar tükeniyor. Çok önemli oyuncularından e, Losay e, kırmızı kart cezası ikinci sıradan atılmıştı bir önceki maçta. Tabii ki Antalyaspor iç sahada kazanacak gibi duruyor arkadaşlar. Zaten ciddi de bir yüklenme var. Ben de çok farklı düşünmemekle beraber Spor Toto oynadığımızı burada hatırlatmak istiyorum. Bir aynı zamanda bu strateji oyunu sevgili dostlar. Sadece futbol çerçevesinde değerlendirmemek lazım. Sadece futbol ve saha içi olarak bakarsak da önemli sürprizleri atlayarak ikramiye gitmemiz de zorlaşabilir. O yüzden burada tamamen stratejik olarak tekrar söylüyorum, saha içini bir kenara bırakarak bir sürpriz değerlendirmesi de bence yapmakta fayda var. Çünkü haftanın en yüklenilen karşılaşması bu olacaktır. yüzde on iki ile maç sonucu sıfır değerlendirmesi var. Ben bunu es geçmeyelim diyorum arkadaşlar. Artık galibiyette herhalde çıkmaz diye düşünüyorum. Çok ekstrem şeyler olmazsa İstanbulspor kazanamaz diye düşünüyorum ama Saha içi olarak da baktığımızda evet zor. İstanbulspor'un puan alması zor. Geçen hafta Samsun'a da kaybetmiş Antalyaspor. İç sahada kazanır gibi duruyor ama Antalya'da da bir iki haftadır düşüş var. Yani Sergen Hoca biraz o ilk geldiği döneminde o havanın da etkisiyle ekstra puanlar aldı. Antalyaspor'da işler çok güllük gülistanlık değil. Spor Toto açısından burada sıfırı atlamayalım diyorum. En azından bütçesi olan dostlarıma sıfırı da e, ikramiyeye gitme anlamında ben önermek istiyorum arkadaşlar. Geçtik e, Başakşehir Kayserispor maçına. Tabii e, sezonun ilk bölümüne kıyasla çok çok daha iyi Başakşehir performansı olduğu aşikar. Kayseri Burak Yılmaz sonrası o Recep Hoca'nın son dönemine göre bir tık daha kıpırdandı. Çok beraberliklere abone olan e, bir takım olarak gözüküyor. Burak Hoca da tabii ilk geldi işte böyle yenilmemeye, e, kaybetmemeye öncelik veriyor. Öncelikle puanları almaya çalışıyor haklı olarak da. Transfer tahtası biliyorsunuz kapalı zaten Kayseri'nin. Eldeki kadroyla iyi niyetli oyuncular bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Burak Hoca da işte biraz hareket getirdi dediğim gibi. Ya Başakşehir galibiyeti burada her şeye rağmen beklenti arkadaşlar. Yani burada Başakşehir tabii ki son dönemdeki görüntüyle karşılaşmayı e, İstanbul'da kazanabilir. Ama bir e, beraberliğe gitme durumu olabilir mi? Yani Kayseri bana burada hani galibiyeti en azından saha içi çerçevelerde baktığımızda tabii Süper Lig'e <laughs> sadece saha içi olarak da bakmamak lazım ama e, alamaz gibi gözüküyor. Ama bir beraberliğe gitme durumu gelecek bir Kayseri golünden kaynaklı işte Başakşehir'in belki e, beraberliği geç bulması, işte iyi bir kaleci Bilal performans mesela bence fena bir kaleci değil, potansiyelli yerli kalecilerden biri olabilir. Sıfırı da bence yine özetle atlamayalım sevgili dostlar ama bir tabii ki biraz daha e, olası gözüküyor. Yani burada da biraz kamuoyuna katılmak durumundayım. Evet, Beşiktaş Konyaspor. Valla sevgili dostlar Konyaspor ya şöyle biraz iyi olsa, biraz elle tutulur olsa, yani o Aykut Hoca'nın falan hele İlhan Palut Hoca'nın falan Konya'sı olsa burada maç sonucu iki diyeceğim size yani. Direkt tek tercih vereceğim ama e, öyle bir görüntü yok Konya'da. Ha, son dönemde biraz daha Ömerovic'le beraber bir toparlanma var. Ankara Gücü'ne karşı ben mücadelesini beğendim Konya'nın. E, tribün işin içine çok girmiş gibi gözüküyor. İyi bir kalabalık vardı Konya'da. Bu önemli. Konyaspor açısından iç saha maçları çok önemli arkadaşlar. O tribünü e, Konya halkının e, doldurması mutlaka e, önemli. Ya Beşiktaş tarafı hakikaten e, çok enteresan. Yani e, Beşiktaş'ın adını Spor Toto'da gördüğümüzde bu sene hep aklımıza bir sürpriz ihtimali maalesef geliyor. Maalesef diyorum çünkü keşke Beşiktaş da yarışta olsa, Trabzon'da yarışsa, Anadolu'dan bir tane iki tane takım gelse mesela Fenerbahçe, Galatasaray zorlasa ama e, çok sıkıntılı Beşiktaş var tabii. Fernando Santos geldi ama bence çok olayın farkında değil. E, yaşı da bayağı var. yetmiş yaşında neredeyse, hani böyle biraz sudan çıkmış balık imajı veriyor. Hani çıkardığı kadrolar, ligi de tabii çok bilmiyor. Ligin dinamiklerine hakim değil. Yani Beşiktaş, Beşiktaşları e, zor bir sene yani. Geri kalanında da zaten şu ana kadar çok tabiri caizse çok cefa çektiler, çok eziyet çektiler ama kalanında da zor bir sezon bekliyor gibi gözüküyor. Avrupa'da da yok takım. İşte bir kupada gidebilirse almaya çalışırsa kupayı almaya çalışacak.
Yine de her şeye rağmen iç sahada e, bir Beşiktaş ağırlığından söz edebiliriz. Yani Konya dediğim gibi Konya'da da ben böyle biraz ekstra bir şeyler görsem net bir sürpriz arayacağım ama arayamıyorum. Yani Beşiktaş kazanabilir ama yine sıfırla da burada ben e, sürpriz değerlendirmemizi mutlaka yapalım diyorum arkadaşlar. Yani Konya'da hazır ufak bir toparlanmışken Beşiktaş'tan belki İstanbul'a gelip Dolmabahçe'de e, puan alabilir. Yani özetle sürprizde atlamayalım diyorum arkadaşlar. Evet, Gaziantep Samsun maçı tabii e, İstanbulspor'u Gaziantep son oynadığı karşılaşmada yendi. Bir hücum maçı oldu bir anda. İlk yarıdan iki golle falan başladı. Hedef maçı da Antep için kazandı. Ligde kalma yolunda İstanbulspor'u yenmesi önemliydi. Samsunspor iç sahada Antalyaspor'u yendi. Önemli bir galibiyet tabii ki. Gisdol sonrası özellikle Samsun iç sahayı baya baya kaleye çevirmeye başladı. İşte bir Galatasaray'a karşı çok erken iki, iki gol yiyip de aldı. Ama bu deplasmanda kontrollü bir oyun tercih edeceğini düşünüyorum ben Samsunspor'un. Antep biraz daha hani kazanma yönünde strateji yapabilir ama Antep'te çok fazla risk alan bir takım değil. İçeride olsun dışarıda olsun. Tabii önemli oyuncuları var işte Draguşlar vesaire. Ama e, bakıldığında iki takımın da yine birbirinin üzerine giderken çok böyle tedbir elden bırakacağı bir karşılaşma benim gözümde değil. Çok net bir e, beraberlik maçı kokusu geliyor. Yani daha doğrusu beraberlik potansiyelinin çok yüksek olduğu maç. Tabii ki netlik bu işte söz edilemez. Ben de buna katılacağım. Yani burada zaten muhtemelen genel olarak beraberlik değerlendirilir arkadaşlar. Ben de e, bu beraberliğin çıkmasını bekliyorum. Tek tercihim olacak burada. Maç sonucu sıfır. Bütçe harcamadan sizlere önereceğim arkadaşlar. Umarım da başarılı olur diyelim. Hatayspor, Sivasspor. Buyurun karşılaşma işte. Hakikaten iki tane çok istikrarsız, çok dengesiz, ne zaman nerede ne yapacağı belli olmayan, alt sıralarda yer alan iki tane takımın karşılaşması. Tabii ki her ihtimale açık bir karşılaşma, zor bir mücadele bakıldığında. Belki geniş bütçeler bir kapatma e, yoluna gidebilirler, kapatma tercihine gidebilirler. Yani e, hani Hatay Trabzonspor'a karşı çok etkisiz kaldı. İlk yarıyı tuttu ama Trabzonspor ikinci yarıda sonuca gitmeyi başardı. Sivas'ın e, iç sahada aldığı galibiyet önemliydi. Burada tabii bir puana çok itiraz etmeyecek bir Sivasspor olacaktır. Hatayspor kazanmak ister içeride ama gücü ne kadar yeter? Sivasspor kazan, kapanacağından ne kadar açabilir? Yani burada da sanki iki takım birbirini tartar tartar açamazlar ve ya sıfır sıfır ya bir bir bandında karşılaşma biter gibi gözüküyor arkadaşlar. Yine tıpkı az önceki Gaziantep Samsun maçında olduğu gibi tek tercihim sıfır olacak arkadaşlar. İki tane risk alarak doğrudan e, tek atacağım beraberlik yönünden değerlendireceğim karşılaşma olacak. Hatta bunların sayısı e, yayınımızın devamında da artacak. Dediğim gibi çok beraberlik potansiyeli gördüğüm bir hafta ama belli de olmuyor. Süper Lig'de her şey beklenebilir arkadaşlar dediğim gibi. Evet, Kasımpaşa e, Fatih Karagümrük mücadelesi. Kasımpaşa'nın önemli bir çıkışı var. Yine gol adetini yükselten, hücum anlamında iyi işler yapan bir Kasımpaşa. Fakat Karagümrük tarafının da hareketlendiğini atlamak lazım. Yine böyle e, özellikle öndeki etkili oyuncular, işte o Can Keleş, yine Levent Mercan soldan geriden iyi geliyor. Eyserikler, İşte o ileride Güven Yalçın vesaire. Yani bir Şota takımı olma yolunda önemli adımlar atıyor son dönemde Karagümrük. Şota takımından kastımız nedir? Şota hücum ağırlıklı oynatıyor. Yani Kasımpaşa'da çalışırken de hep ofansif ağırlıklı oynatıyordu. Yine biraz gol adetlerini yükseldi Karagümrük, yükseltti Karagümrük. E Kasımpaşa direkt zaten iç sahada ofans odaklı, kazanma odaklı oynuyor. Rakibi ister istemez oyun içine çekiyor. Bir hücum maçı olur bu arkadaşlar ki Cuma iddia videomuzda da değerlendireceğim bu karşılaşmayı. Onu da kanalımızda e, bulacaksınız ilerleyen dönemde. Onu da dilerseniz izleyebilirsiniz iddia oynuyorsanız. Çok gollü maç olur diye düşünüyorum. Böyle bir gol düellosu şeklinde geçer gibi geliyor. Yani gol bir beraberlik ihtimali var bence. Hatta ben iki iki bitmesine karşılaşmanın çok yakınım. Böyle iki ikilik bir beraberlik beklentim içten içe var ama bir tarafa kırılırsa ben son dönemlerde daha etkin, daha iyi gözüken Kasımpaşa tarafına karşılaşmanın kırılmasını bekliyorum. O yüzden sıfır öncelikli burada da ama maç sonucu biri de bence atlamakta fayda var. Ee, bir kazanan çıkarsa ben bunun Kasımpaşa olmasını bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Pendikspor, Trabzonspor. Pendikspor o uzun serisinin ardından e, geçtiğimiz hafta Karagümrük'e kaybetti Olimpiyat Stadı'nda. Trabzonspor'da Hatay'ı az önce söylediğim gibi aslında ilk yarısında biraz açmakta zorlansa da ikinci yarıda galibiyete gitti. Yani ikinci yarıda çok da zorlanmadı Trabzonspor. E, Pendikspor tabii işte bu tarz takımlar oluyor ligimizde, böyle üç hafta, dört hafta, maksimum beş hafta performans verip yavaş yavaş yine düşüşe geçiyorlar. Yani istikrar problemi çok fazla olan bir lig konumundayız işte. Bir tek Galatasaray'la Fenerbahçe hani bir onlara da düştükleri kalktıkları dönemler, haftalar oldu ama normal. Yani geniş sezon normal. İki takım haricinde zaten çok net bir istikrardan söz edemiyoruz. Bakıldığında tabii zor bir karşılaşma. Pendikspor ne olursa olsun son haftalarda e, etkili bir, tehlikeli bir görüntü mutlaka ki ortaya koydu. Fakat ben sanki yavaş yavaş artık onlar da bu düşüş dönemine girdiler diye düşünüyorum. Ya burada genel kadro kalitesiyle biraz daha Trabzon tarafındayım. Özellikle son bir iki karşılaşmayı kenara bırakırsak, o kupada falan da biliyorsunuz Gençler Birliği zar zor işte son dakika golüyle uzattı, uzatmalarda yendi vesaire. Hani o dönemin öncesindeki dönemde çok ekstra puanlar kaybetti Trabzonspor. Artık biraz çıkış döneminde sanki yavaş yavaş giriyorlar gibi gözüküyor. Trabzonspor galibiyeti ağırlıklı olarak beklentim ama Trabzon'da güven vermediğinden kaynaklı beraberliğe sekme durumunda burada değerlendireceğim. sıfır ve iki arkadaşlar. iki riski alınabilir. iki riski daha e, ortalama düşük bütçeyle kolonlar yapanlar tarafından alınabilir. Yani sanki Trabzonspor bir iki gibi bir skorla bana kazanacak gibi de geliyor. Dediğim gibi dileyenler maç sonucu ikide tek olarak geçebilirler burada. Çaykur Rizespor Fenerbahçe, tabii Rize iç sahada iyi bir takım. Ligin en etkili iç saha takımlarından biri. İlhan Palut Hoca ofansif bir oyun oynatıyor. Rakip de burada çok fark etmeksizin. Tabii ki Fenerbahçe'nin gücüne, kalitesine vesaire saygı duyacak e, Rizespor ama e, oynamaya da çalışacak mutlaka. E, Fenerbahçe çok ekstra bir puan kaybetti iç sahada Alanyaspor'a karşı. Yine taraftar e, galeyana geldi tabii, işte yine mi şampiyonluk gelmeyecek vesaire diye ama bu uzun bir maraton sevgili dostlar. Şimdi yani Galatasaray'ın da Ankara Gücü'ne takılmayacağının bir garantisi yok. Hani bunlar geniş sezonda olacak yani bu iki takım bütün maçlarında kazanmayacaklar sonuçta ama tabii ki Fenerbahçe tarafında eleştirilmesi gereken noktalar, belli başlı sıkıntılar net bir şekilde göze çarpıyor. Baş, başında bence bunların İsmail Kartal Hoca geliyor. Ben yani Fenerbahçe seviyesinde bilmiyorum. Tabii ki İyi niyetli, çalışkan bir teknik adam ama e, ben bir türlü yakıştıramıyorum Fenerbahçe, açık söyleyeyim yani. Sanki Fenerbahçe'nin daha iyi, daha kaliteli teknik adamlarla çalışması gerek gibi geliyor. Üçüncü kez Fenerbahçe'ye çalıştırıyor. İlk iki dönemde herhangi bir başarı yok ortada ki altmış yaşında üzerinde bir teknik adam. Yani bu saatten sonra çok fazla böyle radikal bir değişim de geçiremeyeceği ortada. Çok konservatif, tutucu bir teknik adam işte hep böyle Cengiz mi başlıyor? Cengiz çık, İrfan gir. İrfan mı başlıyor? İrfan çık, Cengiz gir. İşte Dzeko, Batshuayi bir yirmi dakika gol lazımsa beraber oynuyor. Sonlara doğru hep Dzeko çıkıyor vesaire. Hep böyle aynı şeylerin, aynı böyle şey gibi hani dejavu gibi Fenerbahçe maçlarını bazı, özellikle sıkıntıda giden Fenerbahçe maçlarını izlerken mutlaka Fenerbahçeler de katılacaktır. Dejavu hissine kapılıyorsunuz ama Süper Lig dinamiklerine göre hani üst üste Fenerbahçe ikinci kez de takılır mı? Artık öyle bir hata da yapar mı? Zor diye düşünüyorum. Yap- kazanamayacak gibi olursa da biliyorsunuz bu sadece Fenerbahçe için geçerli değil. Galatasaray için de geçerli. Yani bunu size sürekli olarak bu sezon söylüyorum zaten arkadaşlar. Bu iki takım öyle de böyle. İsteyin ya da istemeyin o Galatasaray stadaki derbiye kadar iddialı girecekler. O derbiye iki takım da iddialı girecek. Yani şampiyonluk yarışında olacaklar. Yani biri iki puan önde olur, öteki üç puan önde olur, bir şey olur, bir puan olur. İşte Galatasaray'a beraberlik yetiyor olur. Bilmiyorum onları ama onu zaman gösterecek. Fakat o derbiye iki takım da iddialı girer arkadaşlar. Çünkü buna göre e, reyting alacak lig, buna göre izlenmeler olacak vesaire. Yani daha önce de bu ifadeyi kullanmıştım. Biri böyle hafif sallanıp böyle düşecek gibi olursa ya da düşerse hakem böyle kaldırıp saçını okşayıp hadi bakalım devam diye böyle bir ittirecek. Yani bu Galatasaray için de dediğim gibi geçerli. Galatasaray e, tarafından da mutlaka bu olacaktır. O yüzden ben üst üste ikinci hafta öyle ya da böyle şampiyonluk yarışı veren bir Fenerbahçe'nin, Galatasaray liderliği kaptırmış bir Fenerbahçe'nin takılmasını beklemiyorum. Zor olacaktır. Rize'de tabii ki maç kazanmak da kolay değil, anlattım. Rizespor da çok etkili bir takım. Ligin en önde gelen iç saha takımlarından biri. Ama e, Fenerbahçe galibiyetini burada tek olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Karşılaşmaya bütçe harcamayacağım. Biraz burada Süper Lig dinamiklerini devreye soktum tabii ki. Evet, geçtik Avrupa'ya. Freiburg'la Eintracht Frankfurt karşı karşıya geliyor. İki takım da sevgili dostlar Avrupa Kupası dönüşü oynayacaklar bu karşılaşmayı. O yüzden dikkatli olmak lazım. Freiburg e, Lens deplasmanında olacak. Çok sert bir deplasman, çok fiziksel bir maç oynayacak. Yine Frankfurt'ta e, Belçika'da Saint-Gilloise deplasmanında yine çok zor bir takıma karşı mücadele verecek. İki takım da inanılmaz yıpranacak bir kere fiziksel olarak ve çok da yüksek tempoda bir karşılaşma izlemeyiz gibi gözüküyor. İki takım da çok fazla risk almazlar. Bir açık bularak, bir fırsat yakalayarak, rakibinin bir hatasını değerlendirmeye çalışarak sonuca gitmeye çalışırlar diye düşünüyorum. İki takım da son dönemde formda değil bu arada, lig bazında onu da söyleyelim. Yani bu karşılaşma kolay kolay bana göre maç sonucu sıfırdan beraberlikten çıkmaz arkadaşlar. Yine haftanın tekli risk alınabilecek beraberliklerinden biri. Doğrudan burada da beraberlik tercihim var sevgili dostlar. Tıpkı iki Süper Lig maçımızda olduğu gibi en azından sonlara doğru bir tane daha paylaşacağım. Yanılmıyorsam dört tane doğrudan sıfırım var. Şu dört taneden üçü bile başarılı olsa zaten benim için yeterli.
olacaktır diyelim. Evet, Nantes Paris Saint-Germain maçına geçtik. E, Paris'te tabii e, bu gece Sociedad'la iç sahada maç oynayacak. Biraz fiziksel maç olacak o da tabii. Sociedad çok fizik gücü yüksek. Çok alan kapatan, çok koşan, biraz sinir bozucu bir takım. E, iyi bir savunması var tabii ki. Paris'te biraz fiziksel olarak mutlaka yıpranarak gidecek bu deplasmana. Tabii normal şartlarda geniş kadrosuyla, genel kadro kalitesiyle Paris zaten ligi çok rahat götürüyor. Buraya da gidip Nantes'a gidip bu deplasmanda kazanabilir. Maç sonucu iki yine çok beklenti yönünde. Fakat bir Şampiyonlar Ligi dönüşü yıpranmışlık, konsantrasyon bozukluğu, lige dönmede sıkıntı. Hani bu mantalite vardı ya bu tarz takımlarda. Ya biz zaten burayı hallediyoruz diye. O günde denk gelir ya. Ekstra bir iç sahada Nantes performansı. Tabii Nantes bir iki senedir çok yukarılara oynamıyor ama tarihsel olarak baktığınızda bu hakikaten iyi bir takımdır arkadaşlar. Böyle iki bin yılların başında Galatasaray'la falan Şampiyonlar Ligi'nde oynamıştı bu takım yani. Düşünün, Şampiyonlar Ligi'ne katılacak kadar bir takımdı zamanda. İç sahada iyi bir atmosfer önünde oynar. İyi bir taraftar vardır. Denk gelir ya, şimdi Spor Toto'da oynuyoruz sonuçta. Strateji de yapmamız lazım. Sadece saha içi olarak değerlendiremeyiz. Bir hücum maçına döner. Bir Paris atar, bir Nantes atar, bir şey olur. Sonuna doğru mesela Nantes bir tane fazla atar, maçı kazanır. Belki bize Toto'yu getirir. Belki bize ikramiye getirir arkadaşlar. O yüzden büyük sürpriz arayalım diyorum burada. Büyük sürpriz arayalım. Çünkü bu karşılaşma ya Paris kazanamazsa berabere biter diye değerlendirilir ağırlıklı olarak, hatta oynanma yüzdesi size söyleyeyim arkadaşlar. Paris galibiyeti şu anda yüzde altmış yedi, yüzde yirmi iki önemli bir yüzdeyle beraberlik oynanmış tahmin ettiğim gibi yüzde on birlik maç sonucu bir var. Ben bu yüzde on biri de değerlendirelim diyorum arkadaşlar. bir ve iki mutlaka Nantes galibiyetini ikramiye gitmek adına bence yazmalıyız. Kendi şahsi görüşümdür. Değerlen-, değerlendirmek her zaman sizlerdedir arkadaşlar. Evet, City Chelsea maçı tabii farklı bir e, Chelsea olsaydı, biraz daha üst sıralara oynayan bir Chelsea olsaydı bir değerlendirme yapabilirdik. Farklı yönden değerlendirebilirdik. City Şampiyonlar Ligi dönüşünde vesaire belki zorlanır diyebilirdik ama geniş kadrosu var City'nin. İkinci yarılarda biliyorsunuz sezonun ikinci yarılarında ekstra performanslar sergiliyor. Musluğu açıyor tabiri caizse. Kopenhag'a karşı üç bir kazandılar. Ben çok beğendim o karşılaşmada City'yi. Çok konsantre, çok istekli gördüm yani. Şampiyonlar Ligi'ni istedikleri çok net belli. O tabii Premier Lig'e çok bazen motive olamayabiliyorlar. Yani çok doymuşluk var ya şimdi Guardiola gelmiş herhalde bir kere mi şampiyonluk sekti Guardiola City'ye geldiğinden beri. Bir Liverpool işte Klopp'la acayip bir sene geçirdi, aldı şampiyonluğu. Diğer her senelerde Guardiola City aldı. Bir konsantrasyon bozukluğu ama Chelsea'nin mevcut görüntüsü hani en fazla sanki bir gol atarlar da zorlarlar da ama ya sonuç değişmez gibi geliyor bana arkadaşlar burada. Bütçe harcamadım özetle. Bütçe harcamadım. Ee, hani Chelsea'nin adından biraz, sadece adından biraz çekinsem de ya bütün şartlar bir City galibiyetini gösteriyor. Ben e, bütçe harcamayı dediğim gibi uygun görmedim sevgili dostlar. Maç sonucu bir tek tercih. Evet, Valencia Sevilla tabii çok zor bir karşılaşma. Ee, sezon geneline baktığımızda önceki senelere kıyasla bir tık daha iyi bir e, Valencia olduğunu görüyoruz. Ruben Baraja'nın çalıştırdığı kulübün de efsanesi, çok da iyi bir orta saha oyuncusu. Çok gerçekten E, orta sahayı çekip çeviren iyi bir ön liberoydu. Hatta İspanya milli takımında falan da oynamıştı. Valencia'nın da en önemli kadrolarında oynamıştı. İyi de bir teknik adam olacak gibi gözüküyor. Sevilla tarafı tabii yine hayal kırıklığı e, tadında bir sezon geçiriyor ama son dönemlerde toparlandıklarında net bir şekilde görüyoruz ki iç sahada da Atletico Madrid'i son olarak yenmeyi başardılar. Yani yine tecrübeli bir teknik adam da orada var. Quique Sanchez Flores de hava getirdi. Yani birkaç hafta zorlandı. üç dört hafta sonuçlar gelmedi ama şu dönemde e, tecrübesiyle biraz daha fark yarattı. Valencia'da bir e, düşüş son dönemde gözlemliyorum. Tabii ki iç sahada Mestalla'da yine kendi etkili oyunu oynamaya çalışacaktır. Doğrudan Sevilla'yı yenme yönünde oynayacaktır. Ve ben bunun e, ev sahibi ekibe bir sıkıntı yaratabileceğini düşünüyorum. Hazır toparlanmış bir Sevilla'da varken ben ağırlıklı olarak Sevilla tarafındayım arkadaşlar. Sevilla'nın buradan puan almasını bekliyorum. En kötü bir puan almasını bekliyorum. Galibiyeti de gerçekten bizim için deplasmanda alacağı galibiyette Toto açısından değerli olacaktır. Maç sonucu ikiyi bence özellikle atlamayın arkadaşlar. Benim tercihim sıfır ve iki yönünde oldu. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Son maçımız Lazio Bologna. Tabii yine Lazio da bugün e, iç sahada Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'le çok yine yıpratıcı fiziksel maç oynayacak. İşte Bayern Münih alacak topu soldan sağa, sağdan sola gezdirecek. Coman'la vesaire. Gerçi Coman sakat galiba ama e, etkili hücum oyuncularıyla bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Yoracaklar Lazio. Lazio, Lazio bayağı fizik anlamda yıpranacak. Son dönemlerde toparlanan bir Lazio performansı var. Ofansif anlamda hareketlenen bir Lazio takımı var. Fakat rakiplerin de Bologna takımında e, kesinlikle es geçmemek lazım arkadaşlar. Özellikle iç sahada İtalya'da e, İtalya Ligi'nin en iyi iç saha takımı arkadaşlar. Yani Serie A'nın en iyi iç saha takımı. Deplasmanda oynuyor. Zaten biraz sıkıntı orada. Deplasmanlarında biraz problem var ama Inter'in de önde iç sahada. İnanılmaz gerçekten. Adamlar iç sahayı kaleye çevirmiş durumdalar. Sert bir takım, sıkı bir takım ve gol bulabilen bir takım. Yani burada gelecek bir Bologna golü mesela, gol, ilk golü Bologna bulursa Lazio adına, yorgun bir Lazio adına, Bayern ile oynamış ve yıpranmış dönecek bir Lazio karşısında etkili olabilirler. Ben zor bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum bunun ve e, burada da yine e, karşılaşmanın zorluğuna yakışır. Riskli bir tercih olacak arkadaşlar. Ben Lazio'nun puan bırakmasını bekliyorum burada ve bu bırakacağı puan da beraberlikle olacağını düşünüyorum. Yani Bologna tarafında kazanmasını beklemiyorum. Tek tercihim maç sonucu sıfır olacak sevgili dostlar. Diliyorsanız bana katılıyorsanız bu yönde bir siz de değerlendirme yapabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, dile kolay on beş tane karşılaşmayı önemli detaylarla sizler için değerlendirmeye çalıştım. Umarım faydalı bir video, faydalı bir içerik olur sizler için. Videonun başında söylediklerimi lütfen es geçmeyin arkadaşlar. Spor Toto gerçekten çok vakit alan, yani benim için mevcut şartlar içerisinde çok vakit alan, çok emek isteyen bir şey. Bu videoların devamlı açısından hani beni biraz motive tutmanız adına, beni iştahlandırmanız adına, tıpkı nasıl ulaşıp yorumlarınızda e, ilgi alaka gösterdiyseniz beğenilerinizle ve abone olarak da arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. E, hepinize bol şanslar. Kolon şansı tabii çok önemli. Aynı sürprizlerin, tercihlerin, teklerin denk gelmesi lazım. Sonuçta bir adı üstünde şans oyunu oynuyoruz. Kolon şansı da yanınızda olsun sevgili dostlar. Umuyorum ki otuzuncu haftanın da Sportoto videosu sizlerle birlikte olacağız. E, görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın.